Ne istiyorlarsa ver gidelim. Sıkıldım burada oturmaktan.
Lan parmak arası telik giyip racon mu kesiyorsun ya? Püh! Bekle iki dakika, Polat abi gelecek. Bak geliyor gönlümün efendisi. Polat abi bu hıyar ağasını getirdik.
Bu saatten sonra sadece ben konuşacağım.
Peki abi, kan akıtma burada şimdi.
İlk kanı sen akıttın. Burnumu kırdın.
Lan salak herif, adam sana konuşma dedi. Abi kaplumbağayı öldür, kaplumbağayı. Vay abi iyi gidiyorsun ha.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Vatan sağ olsun. Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ne var lan? Ne bakıyorsun?
Abi belki parodi çekerim diye sahneye bakıyordum da ben en iyisi başka sahneye gideyim Memati abi. Ya Memati abi, zamanda yolculuk yaptım da yıllar biraz karıştı benim kafada. Yıl kaç şu anda abi?
Sen kaç diyorsun?
Abi bence iki bin dört.
Hala iki bin dörtteyiz. Hala güçlüyüz. Hala güzeliz.
Abi şu an dolar bir buçuk lira değil mi?
Üşümediniz mi?
Üşümez olur muyuz abi? Kıçımız dondu burada. İkizim de ben de bir parodi çekelim diye perişan olduk abi.
Gelsene iki dakika konuşalım.
Buyur abi.
Siz üşüdünüz. Hadi gidin sıcak bir yerde yemek yiyin, muhabbet edin.
Abi bu paraya var ya ben ışınlanırım. Sen yeter ki iste. Oo Polat abi hoş geldin. Polat abi istediğin ışın tabancasını ayarladım abi. Şarjı sana üç gün dayanır. Rahat ol. Rahat rahat kullan gitsin yani. İstediğin model buydu değil mi abi?
Benim istediğim tam olarak buydu.
Abi sorması ayıp. Sen bunu nerede kullanacaksın ya? Anlatsana bir.
Anlatmayacağım.
Pardon abi. Benim bok yemem. Kusura bakma.
Bir dakika. Dur.
Bir dakika Polat. K- konuşabiliriz.
Susmanı tercih ederim.
Benim kadar kıymetli birini böyle öldürmek istemezsin herhalde Polat Alemdar.
Ama benim zamanım yok.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.